Evet arkadaşlar. Bu videomda size e, nar satıyoruz. Narlarımızı göstereceğim. Narlarımıza şimdi bakmaya gideceğiz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Giderek abonelerim de fazlalaşıyor zaten arkadaşlar. E, şu an on iki tane abonem var. İnşallah daha da çok yaparsınız abonelerimi. Şimdi size narları göstermeye gidiyorum. Narların e, kilosu üç lira arkadaşlar, satıyoruz. Almak isteyen olsa alabilir. Göstereceğim şimdi size narları. İşte arkadaşlar narlarımız burada. Kırmızı kırmızı narlar. Minnoş kızım, sen de mi geldin narlara?
İçinden de
İşte arkadaşlar bir de çuvalda da var. Minnoş kızım bir gider misin? Ne olur anneciğim hadi.
Senin gibi de sen uyuyacağını da sen uyuyacağını.
Neredeydi o çuvaldakiler? Çuvalda da var arkadaşlar. Burada da var. Kırmızı kırmızı narlar.
Annesine bak.
Çok iyiler arkadaşlar. İçi de çok kırmızı, dışı da böyle çok güzeller. Tam yenileri yani, çok güzel narlar var. İşte kırmızı kırmızı böyle. Kırmızı. Dur bir dur ha. Dur minnoş minnoş. Narlar böyle kırmızı kırmızı. Hem çuvalda var hem kutuda arkadaşlar. Arkadaşlar narlar kilosu üç lira. Almak isteyen olursa alabilir. Almak isteyenler bana mail atabilir ya da yorumlara yazabilir arkadaşlar. Güle güle. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın.